Duyanları mest edecek. E Y T tarihine yetişemeyenlere yeni formül geldi. Özellikle son zamanlarda E Y T bekleyen olacak yeniliklere bakarak bir çözüm yolu bulmaya çalışmaktadırlar. Bu kapsamda uzmanlar tarafından yapılan öneriler de dikkate alınarak oluşacak çözüm önerilerini de değerlendiren vatandaşlar, E Y T'lilere müjde haberiyle umutlu bakışlarla haberlere bakmışlardır. Özellikle uzmanların verdikleri haberler doğrultusunda yapılan bu yeniliklerin incelendikten sonra da bir karara varılması önemsenmektedir. E Y T sorunu günümüzde en çok konuşulan konular arasında olmaktadır. Bu soruna getirilen çözümler de incelenerek bu sorunun kökten çözülmesi hedeflenmektedir. E Y T yeni formül üreten uzmanlar özellikle sigorta günlerinin öne çekilmesi gibi bir çözüm yolu bulunmasını planlayarak bu kapsamda yaşanacak olan sorunların çözümlenmesini sağlamaktadır. Özellikle yapılan bu yenilikler doğrultusunda herhangi bir sorun yaşanmadan emekli olmak sağlanmış ve sonuçta da oluşacak problemlerin baştan çözümlenmesi sağlanmaktadır. Yapılan bu çözüm yolları E Y T tek formül olarak nitelendirilmekte ve neticede de kullanılmaktadır. Bu doğrultuda emekli olmak isteyen fakat gün ya da yıl gibi engellere takılan kişilere bir çözüm yolu olarak belirtilmiştir. Neticede E Y T sorununa bu doğrultuda çözüm önerileri gelmeye devam etmiş, daha sonra da herhangi bir problem olmadan emekli olunması sağlanmış olmaktadır. Bu yollar kullanıp çözüm önerileri dikkate alınarak emekli olmak da kolay hale gelmiştir.